Herkese merhaba. Sizlere estetik cerrahi ve estetik uygulamalarla ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz bu kanalda biliyorsunuz. Şimdi bugün birazcık daha konuyu detaylandıracağız, çeşitlendireceğiz. Bugün Ümran'la birlikteyiz. Ümran'la birlikte estetik ameliyatlarla güzellik uygulamalarının nasıl kombine edildiğini, nasıl harmanlandığını ve birbirlerini nasıl etkilediklerini konuşacağız birazcık. Vanity Estetik Cerrahi Merkezi çatısı altında estetik cerrahi uygulamalar dışındaki güzellik uygulamaları için Touch Güzellik Merkezi sizlere hizmet ediyor. Touch Güzellik Merkezi'nin de sorumlusu, bu konuların uzmanı Ümran. Şimdi bize birazcık Touch Güzellik Merkezi'nde neler yaptığımızı, nelere yönelik hizmetlerimiz olduğunu anlatacak.
Tabii ki hocam. Touch Güzellik'te neler yapıyoruz? Aslında estetik ameliyatlar olmayan bütün işlemleri Touch Güzellik'te gerçekleştiriyoruz. Nedir bunlar? Zayıflama, bölgesel incelme, sıkılaşma, cilt kalitesini arttırmak üzere yaptığımız protokollerimiz, yine cilt bakımları, leke protokollerimiz var. Epilasyon, her cilt tipine ve kıl yapısına uygun epilasyon uygulamalarımız var. Artı bunların yanında artık çok popüler olan tırnak işlemlerimiz de var.
Evet, son zamanlarda en çok onu duyuyorum zaten.
Evet.
O konuda da sanırım randevular hep dolu gidiyor, değil mi?
Dolu, çok yoğun. Şu an herkesin talebi. İnsanlar daha bakımlı ve daha güzel görünmeyi her zaman tercih ediyor.
Evet, güzel de gözüküyor gerçekten.
Evet, bunun yanında kalıcı makyaj uygulamalarımız da var. Yine çok kombin tırnakla birlikte işte ipek kirpik olsun, kaş laminasyonu olsun, dudak renklendirme. Artık günlük hayatta insanlar hem doğal hem bakımlı görünmek istiyor. Böyle işlemler de çok destekleyici oluyor tabii ki.
Şimdi tabii çok geniş bir spektrum güzellik uygulamaları.
Evet.
Bunların hepsinden bahsetmemiz çok mümkün değil ama istersen birazcık estetik cerrahi ile birlikte veya estetik cerrahi alternatif olarak uyguladığımız güzellik uygulamalarından birazcık bahsedelim.
Hı hı.
Şimdi benim en sık yaptığım ameliyat burun estetiği biliyorsun. En çok burun ameliyatlarını yapıyorum. Burun ameliyatlarından sonra da genel olarak söylenen şikayet hastalardan işte kapalı kaldığı için burun. Bir hafta plastik bir koruyucunun içerisinde kalıyor. Sonra da tekrar bant diyoruz. O bantların yapışkanları, tutkalları, havasızlık, nem, ter, sivilcelenmelere, ciltte bozulmalara sebep oluyor, kaşıntılara sebep oluyor.
Evet.
Ben 15. günden itibaren size yönlendiriyorum burun hastalarımı. Ama tabii orada dikkat edilmesi gereken çok fazla şey var. Çünkü burun 15. günde hala çok hassas. Bu tip hastalardaki cilt bakımında nelere dikkat ediyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Birazcık anlatabilir misin?
Tabii ki. Yani öncelikle burun ameliyatı olmuş biri olarak ben bu süreci çok iyi geçirdim ve biliyorum. Evet, burun üzerindeki o bantlar özellikle işte bir hafta, iki hafta koruyucu bantlarımız ciddi bir yağlanma yapıyor burun üzerinde en çok.
Ciltle ilgili çok ciddi problemler yaratmıyor ama T bölgesinde çok yağlanma oluyor. Mesela böyle durumlarda biz aslında ameliyattan 1-2 hafta önce bir cilt bakımı, ameliyattan sonra da doktorumuzun izin verdiği süreden sonra bir cilt bakımı öneriyoruz. Böyle bir kombinasyon çok daha sağlıklı oluyor. Çünkü temiz ciltte kullanılan bantlar o kadar etki etmemiş oluyor. Ama bunun dışında öncesinde yaptırmamış olsa bile sizin uygun gördüğünüz şekilde 2 hafta sonra cilt bakımı yaptığımızda en önemlisi tabii ki biz burun bölgesinde çok dikkatli davranıyoruz. Uzmanlarımız bu konuda çok tecrübeli ve bilinçli. Ameliyat sonrası yapılan cilt bakımlarında her zaman yaptığımız cilt bakımları kadar radikal bir temizlik yapmıyoruz mesela. Çok hassas dokunuyoruz kişinin cildine ve biz zaten klasik cilt bakımı yerine hydrafacial gibi bir uygulama kullanıyoruz normalde de. Hiçbir şekilde elle sıkma, yorma gibi bir söz konusu olmuyor ciltte. Dolayısıyla daha kontrollü bir cilt bakımı sağlamış oluyoruz.
Peki bu ameliyat sonrasında tabii ciddi bir travmatize oluyor, hasarlanıyor cilt.
Evet.
Sonrasında bunu yapıyoruz. Peki bunu hangi sıklıklarla yapmayı öneriyoruz hastalara? İlk cilt bakımından sonra ne kadar zaman geçtikçe tekrar bir cilt bakımına ihtiyacı oluyor hastaların?
Aslında şöyle, biz bu hydrafacial'ı iki amaçla kullanıyoruz. Bir, derinlemesine cilt temizliği; iki, cildi biraz daha tedavi etmeye yönelik, iyileştirmeye yönelik bir işlem olarak kullanıyoruz. Eğer iyileştirmeye yönelik bir işlem yapacaksak, yani cildin yağlanma problemi, çok kuru, nemsiz ya da işte sivilce problemleri varsa o zaman bu süreyi daha kısa tutmalarını istiyoruz. Bir cilt bakımı hydrafacial uyguladık. 2 hafta ya da 3 hafta sonra uzmanımızın belirlediği tarihe göre tekrar çağırıyoruz. İkinci seansı yapıyoruz ve bunu bir paket şeklinde sunuyoruz. Ortalama 4 seansı 3 hafta bir ya da ayda bir şeklinde uyguluyoruz. Ama biz bunu sadece bir cilt temizliği olarak öneriyorsak danışanlarımıza, o zaman danışanlarımızın tamamen kendi ihtiyacıyla doğru orantılı, istedikleri zaman gelip yaptırabileceği bir işlem oluyor hydrafacial.
Burun ameliyatına benzer şekilde en sık uygulanan işlemlerden birisi de vücut şekillendirme uygulamaları. Vücut şekillendirme deyince işte inatçı bölgesel yağlanmalardan kurtulmak geliyor akla. Bunun da en etkili yöntemi liposuction. Ama bazı hastalar liposuction ameliyatı olmak istemeyebilirler. Bu kişiler ameliyattan korkan kişiler olabilir. Psikolojik olarak hazır olmayabilirler veya tıbbi olarak ameliyat olmaları uygun olmayabilir. Bu tip hastalarda yardım bekleyen kişilerde ameliyatı yerine geçmese bile alternatif olarak sunabileceğimiz neler var bu bölgesel yağ artışları için veya vücut şekillendirme uygulamaları için?
Aslında burada birkaç protokol var hocam. Tamamen kişinin özelliklerine göre biz de hareket ediyoruz. Bazı danışanlarımızın cildinde elastikiyet probleminden dolayı işte sarkmalar oluyor. Bazılarında çok fazla yağ birikimi, bazıları tamamen genetik özelliğinden bölgesel fazlalıklar oluyor. Burada kişiye göre birkaç cihazımız var, onları uyguluyoruz. Aslında bizim işimiz şöyle, hem ameliyat olmak istemeyen danışanlarımız için hem de ameliyat sonrası destekleyici olması için yapıyoruz biz bu işlemleri. Çünkü estetik ameliyatlar ve güzellik işlemleri aslında güzel bir kombin.
O yüzden birbirlerini çok destekleyici iki farklı konu aslında. Biz ne yapıyoruz? Ameliyat olmak istemeyen, daha doğrusu olamayan birçok insan var. Anestezi süreciyle ilgili kronik rahatsızlığı olan kişiler var, ameliyata uygun olmayan. Böyle kişilere bizim de Touch kısmında yaptığımız bölgesel incelme protokollerimiz var. Bunlar da işte bölgeye göre değişiyor. Basen bölgesinde, bacak bölgesinde yağlanmalar varsa mesela soğuk lipoliz yapıyoruz. Soğuk lipoliz vücuttaki yağları dondurarak vücuttan lenf kanallarıyla atılmasını sağlayan bir cihaz. Yine burada danışanların sağlık durumu önemli. Bunlara göre hareket ediyoruz ama uygunsa soğuk lipolizle başlıyoruz. Sonrasında G5 masajıyla destekliyoruz. En son lenf drenaj masajını alıp kişinin metabolizmasını ve kan dolaşımını hızlandırıp lenf kanallarıyla çok hızlı bir şekilde parçalanan yağların atılmasını sağlıyoruz. Bizim için güzel bir kombin oluyor. Haftada 2 kere uyguladığımız seanslı işlemler bunlar. Seans aralıklarını tamamen kişiye göre belirliyoruz tabii ki. Ama 2 ay sonucunda gözle görülür bir sonuç elde ediyoruz. Dolayısıyla ameliyat olamadığı için böyle işlemler çok tatmin edici ve mutlu ediyor danışanlarımızı. Anestezi almadan en azından bu işlemi belki daha uzun sürede sonuç görüyorlar ama sağlıkla ilgili bir problem yaratmadan tabii çok destekleyici, onlara yedikleriyle ilgili dikkat etmelerini rica ediyoruz. İşte bu süreçte bir disipline girmelerini, bol su tüketmelerini öneriyoruz. Çok önemli. Destekleyebiliyorlarsa haftada 2 gün yürüyüş yapmalarını istiyoruz. Bunların hepsi birbiriyle, demin de söylediğim gibi gerçekten kombin işlemler. Hepsi birbirini destekleyici. Böyle işlemler sunuyoruz hocam.
Peki bu söylediklerin herhangi bir sebeple ameliyat olamayan kişiler için sunabildiğimiz alternatifler aslında.
Evet.
Bir de sen de konuşmanın başında bahsettin. Ameliyat olduktan sonra destekleyici olarak da uyguladığımız bazı protokollerimiz var.
Evet.
Biraz bunlardan da bahseder misin? Yani liposuction oldu birisi, tabii ki liposuction çok efektif bir uygulama ama birazcık desteklenmeye de ihtiyacı var. Neler yapıyorsunuz bu ameliyat sonrası dönem için?
Aslında burada ben kendimden örnek vermek istiyorum. 3 yıl önce doğum yaptım ve bu doğum kiloları biraz fazla kilo aldım normalimden. Bazı sağlık problemlerimle birlikte çok fazla o kilo üzerimde kaldı. Sonrasında diyet süreci ve bizim cihazlarla desteklemeye çalışıp belli bir kilo verdim ama bölgesel olarak karın bölgemdeki yağlar gitmedi. Ne yaptım? Size geldim. <laughs> Hocam dedim, karnımdaki yağlar gitmiyor. Belim kalınlaştı, göbek bölgem fazla. Burada proporsiyonuma göre de fazla duruyordu her zaman. Dedim ki hocam ben bunları çözemiyorum, siz çözer misiniz? Ve liposuction oldum 4 ay önce. Liposuction oldum. Tabii ki bir ödem süreci geçiriyoruz ameliyattan sonra. Orada da hemen siz bana dediniz ki Ümran cihazlara başlayabilirsin. Ne yaptım? Lenf drenaj masajına girdim. Çünkü lenf kanallarını basınçla masaj yaptığı için çok hızlı ödem atmamızı sağlıyor. Direkt böyle ameliyatlardan sonra ödem attırıcı ilaçlara yönelmektense lenf drenaj masajları, bu elle de yapılan bir masaj aynı zamanda. Biz cihazla uyguluyoruz. Elle de yapılabilir. Çok hızlı sonuç almamızı sağlıyor. İstediğimiz sonuca daha kolay ulaşmamızı sağlıyor aslında. İlk önce lenfle başladık.
Daha sonra yine sizlerin, doktorlarımızın uygun gördüğü tarihlerden sonra vücut masajına başlıyoruz. Bu masajlar elle de yapılabilir, cihazla da yapılabilir. Biz cihazla destekliyoruz. G5 ile yapıyoruz bu işlemi. Hangi bölgede liposuction olmuşsa, karın bölgesi olabilir, bel bölgesi olabilir, bacak bölgesi olabilir. Yine seanslı olarak çok agresif davranmadan, çok yormadan masaj sistemiyle oradaki ödemi hızlı atmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla belki 3 ayda alabileceği ödem tamamen kişinin kendi metabolizmasına göre değişeceği için belki 2 ayda 3 ayda görebileceği sonucu biz çok daha hızlı görmesini sağlıyoruz. O yüzden liposuction'la bizim işlemlerimiz yine çok destekleyici işlemler.
Bu tabii ödemin hızlı atılması ve iyileşmenin hızlandırılması ile ilgili bir destek. Bunun yanında liposuction uygulamaları cilde etkileri az olan uygulamalar. Cilt altındaki yağları boşalttığımız ve cildin kendini toparlamasını aslında birazcık bıraktığımız uygulamalar.
Doğru.
Ama bu kısımda birazcık destek oluyoruz cildin kendini toparlaması ve sıkılaşması için. Burada neler kullanıyorsunuz?
Bu gibi durumlarda da en çok tercih ettiğimiz işlem RF dediğimiz radyo frekans sistemi. Radyo frekans cilt yüzeyinde ısı yöntemiyle tamamen kontrollü bir sıkılaşma ve iyileşme sağlar. Aslında vücudun her yerinde kullanıyoruz. Yani gençleşmede de bu radyo frekans sistemini kullanıyoruz. Vücutta da kullanıyoruz.
Yine sıklıkla duyduğum taleplerden birisi yüz gençleştirme ile ilgili. Ben muayenehaneye gelen hastalarıma hep bunun bir seçenekler yelpazesi olduğundan bahsediyorum. Ne kadar etki istiyorsunuz, ne kadar kısa nekaat süresi istiyorsunuz. Bu durumda en etkili yöntem yüz germe ameliyatları. Yüz germe ameliyatları anestezi almayı gerektiriyor. Biraz uzun nekaat süresine sahipler. Arada iple askı gibi uygulamalar var. Bir de çok daha kısa nekaat süresine sahip, hatta hiç nekaat süresi olmayan, ameliyat olmak istemeyen kişiler için öncelikli bir alternatif olan, bazen de ameliyatı tıpkı liposuction'da olduğu gibi ameliyatı tamamlayıcı olarak da kullandığımız bazı yüz gençleştirme için kullandığımız bazı cihaz uygulamaları var. Biraz da onlardan bahseder misin?
Tabii ki hocam. Danışanlarımıza şunu söylüyoruz. Evet, bu işlemler bir ameliyat sonucu değil. Ama ne yaparsanız yapın, cilt kaliteniz ne kadar iyiyse yaptığınız her işlem, yaptığınız makyaj bile her zaman cildinizde daha iyi görünecek. Dolayısıyla bu bir yatırım aslında. Biz bunları kontrollü ve tamamen komplikasyon riski en az cihazlarla ve uygulamalarla yaptığımız için tamamen cilt kalitesini arttırmaya yönelik işlemler yapıyoruz. Ne yapıyoruz burada? HIFU dediğimiz bir uygulama var. Yüksek yine radyo frekans sistemiyle cilt altında çalışıyoruz aslında. Cilt altında cildi uyararak cilt yüzeyinde bir iyileşme, gerginlik sağlamasını sağlıyoruz.
Hasta bunun etkisini 3 ay ile 6 ay arasında görüyor. Tam etkisini 6 ay sonra almış oluyor ve 2 yıl, 3 yıl ortalama bu işlemi kullanabiliyor. Bir diğer işlemimiz de altın iğne. Altın iğne dediğimiz işlemde cilt altına küçük kontrollü iğneler göndererek her birinin ucunda yine radyofrekans sistemi var. Radyofrekans sistemini her bir iğne bırakıp çıkıyor. Hem cilt yüzeyinde kontrollü bir hasar oluşturuyoruz hem cilt altına çalışmış oluyoruz. Cilt yüzeyinde bir iyileşme, gerginlik, daha sağlıklı görmesini sağlıyoruz cildin. Cilt altında da gerginlik sağlamasını hedefliyoruz. Dolayısıyla hem cilt yüzeyine hem cilt altına yine çalışmış oluyoruz. Gerçekten ciddi bir fark. Bu seanslı bir işlem mesela. 3 seans yapıyoruz. Senede 3 seans yapılabiliyor zaten. Ayda bir şeklinde uyguluyoruz. Bununla birlikte kombinlediğimiz bir de mezoterapi işlemlerimiz var. Mezoterapide cildimizin ihtiyacı olan vitaminlerin klinik ortamda hazırlanmış şeklidir. İçinde ne var? Hyaluronik asit var, peptitler var, vitaminler var. Cildin ihtiyacına göre tamamen bu vitaminleri altın iğneyle birlikte kombiniyoruz. Cilt yüzeyine birden fazla çok hızlı kanal açtığımız için bu kanalları boş geçmemek için üzerine mezoterapi ile masaj yapıyoruz. Burada yaptığımız birkaç protokol var aslında. Güzel bir kombin, en güzeli seanstan itibaren sonucu gözle görüyoruz.
Biraz da bu kalıcı makyaj uygulamalarından bahsedelim. Kalıcı makyaj uygulamalarının aslında bizim plastik cerrahlar olarak yaptığımız işlemlerle tamamlayıcı özellikleri de var. Mesela dudakta olduğu gibi. Biz işte dudak dolgusunu yapıyoruz, şekillendiriyoruz, dudağa hacmini veriyoruz. Sonra siz de biz ne kadar dolgu yaparsak yapalım değiştiremediğimiz bazı özellikleri de var dudağın. Mesela rengi gibi. Siz de ondan sonra o renklendirmeyi veya kontürün düzgünleştirilmesini sağlıyorsunuz. Buna benzer başka hangi uygulamalar var kalıcı makyaj olarak yaptığınız?
Kalıcı makyaj olarak uyguladığımız dip liner dediğimiz bir işlem var mesela. Kirpik diplerinden bir hat çizerek kişinin bakışlarının, göz şeklinin daha iyi görmesini sağlıyoruz. Kirpik lifting yapıyoruz. Bu işlemde ne çok popüler olan ipek kirpik gibi işlemler var mesela. Onun yerine kendi kirpiklerinizi tamamen doğal bir işlem. Sadece daha kıvrık, daha belirgin görünmesini sağlıyoruz. Microblading var. Bunlar da en çok tercih edilen işlemlerden biri. Kişinin zamanla kaşları dökülebilir, saç dökülmesi gibidir kaş dökülmesi de. Seyrekleşebilir, aralarında boşluklar oluşabilir ya da geçirdiği bir rahatsızlıktan dolayı tamamen kaşlarını kaybetmiş de olabilir. Bu gibi durumlarda aslında bir dövme şeklinde microblading uygulaması yapıyoruz. Tamamen kişinin ifadesine, yüz şekline göre özel olarak tasarlıyoruz önce, ondan sonra uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Dudak renklendirmede böyle bir konu bizim için. Evet, dudak hacmi küçük olan ya da tamamen tercihe göre dudaklarının daha büyük görünmesini isteyen danışanlarımız dudak dolgusu yaptırıyor. Biz dudak renklendirmeyi tamamen dudak dolgusundan sonra daha uygun olacağını söylüyoruz danışanlarımıza. O yüzden önce dudak dolgusu, sonra pigmentasyon yapıyoruz. Burada da önemli olan dudak şeklini dolguyla verebiliyoruz ama tam olarak dudak pigmentini dolguyla vermek çok mümkün olmadığı için orada biz yine kişinin istediği renklere göre özel karışımlar var. Bunlar tamamen organik, cilt altında hiçbir komplikasyon yaratmayacak boyalar. Çok ince iğne yöntemleriyle pigmentasyonu dudağa uyguluyoruz. Kalıcılığı ortalama 2 yıl. 2 yıl boyunca ruj sürmeden hem dudak dolgusuyla hem pigmentasyonuyla her zaman bakımlı dudaklara sahip olabiliyorlar.
Peki şimdi küçük büyük bir sürü işlemden bahsettik. Aslında güzellik böyle bir şey.
Evet.
Detaylarda saklı. Detaylar olmadan yaptığımız büyük işlemler de pek de fazla işe yaramıyor doğrusu. Onun için kişilerin cildinden itibaren cilt bakımları, kalıcı makyaj uygulamaları, cilt sıkılaştırıcı destek tedavileri, yani bunu aslında bir bütüncül yaklaşım, holistik yaklaşım olarak değerlendirmek, güzelliğin veya estetiğin bir bütün olduğunun farkına varmak gerekiyor. Çok teşekkürler verdiğin cevaplar için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Estetik uygulamalar, güzellik uygulamaları ile ilgili aklınıza gelen soruları lütfen yorumlar kısmına bırakın. Bundan sonraki videolarımızda gönderdiğiniz sorulara cevaplar vermeye çalışalım.